Merhaba arkadaşlar. Muhabbet kuşlarında hangi hastalıklar sıklıkla görülür ve hangi hastalıklara rastlanır? Arkadaşlar, muhabbet kuşlarımızın hastalıkların belirtileri şunlardır. Tüylerini kabartırlar. Tüylerini kabarttıktan sonra tüneğin altında, yani kafesin alt kısmında dururlar. Yani bizler şunu fark etmeliyiz. Muhabbet kuşumuzun kakası eğer ishal gibi sıvı yeşil şeklindeyse bilin ki arkadaşlar muhabbet kuşunuz ishal olmuştur. Sıvı yeşil olan muhabbet kuşlarımızın kakaları muhabbet kuşlarımızın ishal olma durumuyla karşı karşıyalardır. Tünekte pek fazla vakit geçirmezler. Tüylerini kabartırlar ve kafesin alt kısmında, tabanlı kısmında dediğimiz kısımda dururlar. Bu aşamada yapmamız gereken nedir? Onu hemen size söyleyeyim. Elma sirkesinden 3 damla alarak muhabbet kuşumuzun suluğuna 3 damla damlatıp acil bir şekilde muhabbet kuşumuzu kafesine koymamız gerekiyor arkadaşlar ve 3 gün gözlemlemeliyiz. Eğer muhabbet kuşumuzun suluğunu taktık, elma sirkesini koyduk içerisine ve muhabbet kuşumuz suluğundan içmedi. Hızlı bir şekilde muhabbet kuşumuzu elimize alıp gerekiyorsa zorla 1-2 yudum muhabbet kuşumuzun elma sirkeli suyundan muhabbet kuşumuza içirmemiz gerekiyor. Bu en önemli faktörlerden bir tanesidir. Eğer muhabbet kuşunuz sizin tüneğin altında kabarık bir şekilde duruyorsa, halsiz, uçmuyor, bitkin bir şekilde duruyorsa önce kakasını kontrol edeceğiz. Bununla ishal vakası olabilir, solunum ve sindirim sisteminde bir sıkıntı olabilir, enfeksiyon olabilir. Bunlara dikkat etmeliyiz. Eğer ishal vakası varsa acil bir şekilde elma sirkesi verip hızlı bir şekilde ishalden kurtulur. Muhabbet kuşumuzun mutlaka mutlaka klima karşısına, klimanın çaprazına koymamamız gerekiyor. Esintili olan bir yerde koymamamız gerekiyor. İki odanın arasında hava sirkülasyonunun olduğu bölgede durmaması gerekiyor. Bunlara mutlaka ve mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Eğer muhabbet kuşumuz hastalandı kabarık bir şekilde veya ishal olursa mutlaka elma sirkesi veriyoruz. Ama onun haricinde olanlara enfeksiyon olabilir. Ortamda, klimalı bir ortamda kalmış olabilir. Bunlara özel ilaçlar verilmelidir arkadaşlar. Vitaminleri vermemiz gerekiyor. Likitli vitaminleri vermemiz gerekiyor. Buna rağmen de bir gün içerisinde muhabbet kuşumuzda bir düzelme yoksa en yakın veterinere gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bunları asla ve asla ihmal etmememiz gerekiyor. Çünkü içme suyunda bir problem olabilir. Muhabbet kuşumuzun yeminde bir problem olabilir. Ortam ısısında bir problem olabilir. Diyelim ki geldik, hastalığımız geçmedi. Bir gün durduk, geçmedi. <coughs> Arkadaşlar, muhabbet kuşunuzun kafesi nasıl diyelim? Diyelim ki yuvalık var, mamalık var, muhabbet kuşunun kumu var, yemliği var. Arkadaşlar, Hiçbir şekilde kafesten bir malzeme dahi kenara koymadan bu şekilde alarak veterinere gideceğiz. Veteriner bunlardan numune alarak testlerini yapacak veya da diyecek ki muhabbet kuşunda bir sıkıntı yok. Farklı bir enfeksiyon var. Bu ilacı al, kullan ve geçer. Yani dediğim gibi ishale bizim çözümümüz var. Eğer geçmezse ki yine acil bir şekilde veterinere gideceğiz. İshalin çözümü elma sirkesidir arkadaşlar. Fazla değil. Sadece bu görmüş olduğunuz suluğa 3 damla damlatarak acil bir şekilde kafese koyacağız. Muhabbet kuşumuz içmez ise tutup zorla gagasıyla muhabbet kuşumuzun suluğundan su içirmemizi sağlayacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıklı üretimler, bol yavrular, bol ve sağlıklı yumurtalar.